Benim askerim hayırlı. Çanakkale Savaşı. Bayağı tatlı bu. Falan olabilir.
Amcacığım seni şu tarafa doğru alabilir miyim?
Vallahi vallahi.
Duygularımız çok yoğun. Şu anda şu e, Eskişehir'de bu şekilde yaşayabiliyorsak onlara borçluyuz. Yani e, Allah ruhlarını şad etsin. Hepsi cennet. Ya o, o anı hissetmek mümkün değil tabii ki ama e, tabii bir nebze hatırlıyor yani. Herkese hatırlatılıyor. Bunun unutulmaması gereken bir olay. Çanakkale şehitleri yani Allah rahmet eylesin gani gani. Vallahi çok güzel bir etkinlik. Ben Kütahyalıyım. Kütahya Tavşanlı'dan. Bugün e, buraya bir ziyarete geldik. Ve inanın çok e, güzel bir olay yani. Çok memnun oldum.
Yani buradan atalarımıza zaten hani ne kadar teşekkür etsek yine az. Yani bizim için canlarını feda etmişler, bizim rahat yaşayabilmemiz için. Ee, belki benim atam da savaşmıştır, belki savaşmamıştır. Buradan hepsine rahmet diliyorum Allah'tan. Toprakları bol olsun.
Ee, atalarımız işte yüz yıl önce bugün büyük bir zafer elde ettiler. Hani eğer Boğaz geçilseydi Osmanlı Devleti daha büyük sıkıntılar yaşayacaktı. Özellikle Ramazan aylarında falan biz de oruç tuttuğumuz zaman akşamı bile zor getiriyoruz. Hani onlar çoğu zaman yemek bulamadı. Üzüm hoşafı bile onlar için büyük bir ödüldü. Hatta çoğu zaman ee, atların dışkılarından buldukları arpa tanelerini kaynatıp tekrardan yediklerini biliyoruz. Hani insan tabii duygusal oluyor böyle zamanlarda. Ee, bu vatanın, milletin değerini daha çok anlatıyor, anlıyor. Yani atalarımıza ne kadar teşekkür, teşekkür etsek az yani.
Tavşanlı'dan Halil İbrahim Atıcı. Allah kanı kanı rahmet eylesin hepsinden çok.
Bugün burada Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü ve Şehitleri Anma Günü etkinliği dolayısıyla e, vatandaşlarımıza Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla e, üzüm hoşafı dağıtıyoruz.
Bundan tam yüz yıl önce Çanakkale'de savaşan şehitlerimiz çok zorlar altında aç ve bitap düşerken savaşırken belki bu içtikleri bir bardak, bir tas hoşaf bir günkü yiyecekleriydi. Biz de bunları temsilen bugün burada halkımıza izcilerin yardımıyla o günlere anmak ve hatırlamak amacıyla hoşaf dağıtıyoruz. Belediyeye bu bize verdiği imkanlar için çok teşekkür ediyoruz. Şehitlerimizi unutmuyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Teşekkür ederim.